Evet kızım. Hadi gel markete gidelim.
Tamam anne.
Heh.
Evet anne, geldik mi? Ha, gelmişiz.
Evet.
Anne, dondurma alabilir miyim?
Al.
Tamam anne.
Ama çok sık almayacağım.
Tamam anne.
Kendime alayım.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum tatlım. Hmm.
Ya bak, çikolatayı dondurma aldım.
Ha, çok güzel.
Şekerli lollipop. Hı, şu. Hı.
Al bakalım bir tane de su.
Hı. Oturayım bari, dinleneyim biraz.
Şimdi.
Anne, son kere Doritos alabilir miyim? Son bir tane hiçbir şey.
Tamam.
Doritos. Hı.
Ben de zaten Doritos almıştım. Sepette var.
Bir şey olmaz.
Peki iki paket olsun yedekten.
Tamam, yedekten işte.
Ee, merhabalar. Ee, ne kadar tutuyor? Ee, tam olarak e, yüz kırk. Her şey ne kadar pahalanmış ya.
Anne, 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 anne.
Evet.
Şuradaki maymunu alabilir miyim? Çok beğendim.
Heh, tamam. Maymunla beraber ne kadar ediyor hanımefendi? Ee, şey yüz altmış. yirmi liraya maymun oyuncağım.
Yeah.
Her neyse.
Niye, niye, niye?
Tamam. Her neyse ben şöyle vereyim.
Hadi anne.
Kolay gelsin.
Hı, götür beni.
Tatlım ne yapıyorsun?
Maymunla oynuyorum, yeni aldık ya. Maymun bir de vardı evde, bu maymun iki oldu şimdi.
Evde değil mi maymun vardı? Ben nasıl fark etmedim?
Evet, ben biriktiriyorum. Sonra belki üçüncüyü de alayım.
Ah, maymunlar yirmi liraya. Tatlım. Çok eğlenceli de maymun olan maymunun üçüncüsünü alabileceğimizi pek düşünmüyorum. Maymunlar yirmi lira.
Ya bir şey olmaz da daha pahalanmadan alırız ya.
Peki. Her neyse tatlım seni <laughs> ben işime gitmem lazım da seni şimdi şeye bırakmam lazım.
Kime ya?
Daycare'e bırakmam lazım seni. Her neyse gel arabaya. Evet tatlım, daycare'e ilk günün ama umarım seversin.
Ya ben sevmem öyle yerleri ya.
Bak baksana yani bir sürü kaydırak var.
Aa, arabadan düştüm anne anne anne.
Her neyse şimdi.
Tamam, gelebildim, bir şey olmaz. Hı.
Evet tatlım, sana bir hoşça kal yapayım, sanırım üst katta bakayım şeylerim.
Ne zaman geleceksin anne, ben seni özlerim.
İşim bittiğinde gelirim, çok uzun sürmez merak etme.
Hı.
İki tane maymun da verdim sana.
Tamam anne.
Onlarla idare etmeye çalış. Bugün ilk günü biraz telaşlısın biliyorum. Gel bakalım. Buradayım.
Gidiyorum.
Gel.
Burada kimse yok.
Öğretmenler biraz geriden gelecek. Sen tanışacaksın. Onları çok seveceğine eminim. Seninle oyun oynayacaklar.
Ben emin değilim.
Her neyse tatlım, görüşürüz. Benim işime gitmem gerekiyor.
Anne burada kimse yok.
Birazdan gelirler tatlım, merak etme. Kaydını yaptırdım.
Anne lütfen gitme, ne olur gitme. Anne, anne lütfen gitme.
Özür dilerim tatlım.
Anne, beni burada bırakma anne. Anne, anne.
Özür dilerim tatlım ama gitmek zorundayım.
Anne, anne. Belki başıma bir şey gelir anne. Kaçırır anne.
Merak etme, öğretmenim birazdan gelecek, sana bakacak ve onunla çok eğleneceksin.
Öğretmenim belki beni kaçırır anne.
Ay, ben işime gitmeliyim.
Anne.
Geç kalacağım tatlım.
Anne. Ay of. Ben ne yapacağım? Of, burası bana kaldı neyse.
Aa, merhaba tatlı şey.
Hmm. Sen bana kötü davranmayacaksın değil mi?
Neden öyle davranayım ki?
Bilmiyorum. Çoğunlukla böyle yerler kötü oluyor.
Merak etme. Burada çok eğleneceğiz. Aç mısın?
Açım açım açım.
Hı, tamam. Al sana birazcık şey vereyim.
Ya ben bebek miyim? Bir boyan içmem ben ya. Bir dakika.
Peki ben sana...
Benden markette aldığım bir dondurma var.
Hmm, ama aç karnına dondurma yenmez ki. Hasta olursun.
Cips.
Cips de biraz şey sanki.
Su içeyim.
Tamam, sus, içmek sağlıklıdır. Ben sana yemek hazırlayıp geliyorum mutfakta.
Tamam. Bu kaydırak mı bu arada? Aa, üst kat. Üst katı mı varmış bu oyunda?
Evet, üst katı var.
Aa,
İstediğin gibi oynayabilirsin ama dışarı çıkma lütfen.
üst kat kötüymüş, sevmedim. Of ya, ben ne yapsam acaba? Hmm, şuradan geçeyim bakalım ne varmış burada. Ee, şuradan geçeyim. Evet, burası boş. Şuradan geçeyim. Hmm, burası neresi? Aşağı ineyim bakayım ne varmış burada. Hmm. Hmm. Ay, buradan da yürüyebilir. Ben şuradan yukarı çıkayım. Yerim geçsem, buraya geçsem, ileri düşeyim. Aa! Aa, canım ya. Ya, yardım et.